Beşiktaş scout transferini sevdi. Abdülkadir Ömür Hull City'den Rizespor'a kiralık olarak transfer oldu. Evet, Rize için iyi bir transfer diyeceğim ama Abdülkadir'in kariyeri çok düşüşte ve bildiğim kadarıyla bir opsiyon yok. Varsa yazarsınız. Ben bu transfere A vereceğim. Anel Husic Young Boys'dan Gaziantep'e kiralık olarak geldi. Oyuncu sol bek ve stoper mevkilerinde oynayabiliyor. Bence Antep'e katkı sağlayacaktır. Genç de bir oyuncu, yine A vereceğim. Amir Hacı Ahmetoviç Rizespor'dan Beşiktaş'a kiradan döndü. Eğer Gedson satılacaksa bir sonraki transferle birlikte mantıklı olacaktır. Ancak hem yabancı sınırını Amir'le doldurmak hem de aranan sert altı olmaması itibariyle birazcık garip oluyor. Yine de Beşiktaş'ta oynayıp değerini arttırması kulüp için daha iyi Rize'dense. O yüzden A veriyorum yine. Son transfer öncesi Beşiktaşlar gelecek transfer videoları için abone oldu bile. Elan Ricardo La Equidad'dan Beşiktaş'a Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre iki milyon euro bonservis artı yüzde on satıştan payla transfer oldu. Mükemmel transferin direkt tarifi. Oyuncuyu biraz baktım, okudum. Gerçekten muazzam gözüküyor bütün özellikleri. Tabii ki çok genç olduğu için eksi yanları olabilir ancak fiyat performans ülkemizde saçma sapan oyunculara verilen maaş kadar bonservis vermiş Beşiktaş. Bence muazzam bir transfer, kesinlikle S veriyorum.